Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Just One More.
sekiz numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu mesafede güçlü bir yarış çıkarabileceğini gösteriyor.
Bryant and Cooper.
dört numara, genç yaşına rağmen önceki yarışlarında elde ettiği dereceler, potansiyelini ortaya koyuyor.
Leonora S. Secret.
üç numara, son yarışlarındaki tutarlılığı, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Night Jasmine.
iki numara, kısa bir süre önce yarışa katılması, formunu artırmış olabilir ve bu avantajı kullanabilir.
Amazing Gracer.
yedi numara, henüz yarış tecrübesi az olsa da, potansiyeli ile dikkat çekiyor ve sürpriz yapabilir.
Sassetti.
bir numara, önceki yarışında elde ettiği derece, bu koşuda da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Nacho Problem.
sekiz numara, önceki yarışlarında gösterdiği performans, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Viviana.
altı numara, yeni bir jokey ile çıkacak olması, ona avantaj sağlayabilir.
Blue Highway.
dokuz numara, henüz yarış tecrübesi yok ama potansiyeli yüksek görünüyor.
Rudy Up.
iki numara, yarışa katılacak diğer atlarla kıyaslandığında, daha az yükle koşacak olması avantaj sağlayabilir.
Great Actress.
üç numara, yarış mesafesi onun için uygun görünüyor, bu da performansını artırabilir.
Nishika.
bir numara, jokeyinin deneyimi, yarışta ona önemli bir katkı sağlayabilir.
Chileno.
altı numara, C H I L E N O. Son yarışlarında gösterdiği tutarlılık ve yüksek handikap değeri ile dikkat çekiyor. Uzun mesafelerdeki performansı, bu yarışta avantaj sağlayabilir.
Hop Sing.
üç numara, Hop S I N G. Son yarışlarında elde ettiği derecelerle formunu koruyor. Çıkış hızı ve pistteki performansı, onu öne çıkarıyor.
Waitlist.
dört numara, W A I T L I S T. Son zamanlarda elde ettiği iyi derecelerle dikkat çekiyor. Jokeyinin tecrübesi, yarışta ona ekstra bir avantaj sağlayabilir.
Tuscan Gold.
bir numara, T U S C A N Gold. Uzun bir aradan sonra yarışa katılıyor. Ancak, geçmişteki performansı ve jokeyinin yetenekleri, onu potansiyel bir kazanan yapıyor.
Contrary Thinking.
beş numara, Contrary T H I N K I N G. Son yarışında birincilik elde etti ve formunu yükseltti. Bu yarışta da benzer bir performans sergileyebilir.
Frizzante.
iki numara, F R I Z Z A N T E. Son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi. Mesafe ve pist tercihi, onun için avantajlı olabilir.
Pistol Liz Ablazin.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor.
Whistler S Style.
üç numara, deneyimi ve son yarışlardaki dereceleri, bu mesafede başarılı olma potansiyelini artırıyor.
It Takes Heart.
iki numara, son zamanlarda gösterdiği çıkış hızı, bu yarışta avantaj sağlayabilir.
Luna Moth.
dört numara, Jokey'inin tecrübesi ve son yarışlardaki dereceleri, bu yarışta iyi bir performans sergilemesine yardımcı olabilir.
Floge.
beş numara, genç yaşına rağmen, son yarışlardaki tutarlılığı ile dikkat çekiyor ve sürpriz yapabilir.
Majestic Creed.
altı numara, uzun mesafelerdeki tecrübesi, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Commander of Truth.
on numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, mesafeye uyum sağlama konusunda avantajlı görünüyor.
Papa Golf.
iki numara, önceki yarışlarındaki dereceleri ile dikkat çeken bu at, özellikle son üç yarışında iyi sonuçlar elde etti.
Riteco.
üç numara, son zamanlarda gösterdiği performans ile dikkat çeken bu at, jokeyinin de katkısıyla iyi bir sonuç alabilir.
Blast Furnace.
beş numara, kısa süre önceki yarışlarında elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Laird of Magnolia.
yedi numara, son yarışındaki çıkış hızı ile öne çıkan bu at, pistteki performansıyla dikkat çekiyor.
Valentine Gift.
iki numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve bu mesafede iyi bir çıkış yapabilir.
Kara S. Dreamweaver.
dört numara, genç yaşına rağmen son yarışlarında elde ettiği derecelerle potansiyelini gösterdi.
Lika Rolling Stone.
beş numara, son yarışında elde ettiği birincilik ile formunu bulmuş görünüyor. Bu da ona avantaj sağlayabilir.
Amy S. Light.
bir numara, jokeyinin tecrübesi ve atın geçmişteki performansı, bu yarışta ona önemli bir avantaj sunabilir.
Catchphrase.
altı numara, pist koşullarına uyum sağlama yeteneği ile öne çıkıyor. Bu da onun için bir avantaj olabilir.
Straka.
üç numara, uzun süre koşmaması, formunu kaybetmiş olabileceği anlamına gelebilir. Ancak potansiyeli yüksek.
Amundsen.
on numara, son yarışlarında sürekli ilk üçte yer alması, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor.
Neuschwanstein.
dört numara, son zamanlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son üç yarışında elde ettiği dereceler oldukça etkileyici.
Tetsu.
dokuz numara, yarış geçmişi ve elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor. Özellikle son yarışında birincilik elde etmesi önemli.
Joking Way.
altı numara, geçmişteki performansları, bu atın kum pistteki yeteneklerini gösteriyor. Bu da onu avantajlı kılıyor.
Funny Joke.
yedi numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, yarışın sürpriz ismi olabilir.
Spun and Wan.
on bir numara, Jokey'inin deneyimi ve atın son performansları, bu atın yarışta öne çıkma ihtimalini artırıyor.
Sunday Girl.
dört numara, son yarışlarında sürekli olarak ilk sıralarda yer alması, bu yarışta da güçlü bir performans sergileyeceğini gösteriyor.
Loon Cry.
yedi numara, Jokey'inin son derece deneyimli olması, bu atın yarışta avantaj sağlamasına yardımcı olabilir.
Golden Rocket.
bir numara, geçmişteki dereceleri, bu mesafede iyi bir performans gösterebileceğini işaret ediyor.
Silver Skillet.
iki numara, son yarışlarda gösterdiği tutarlılık, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini düşündürüyor.
Sugar Bee.
üç numara, son zamanlarda gösterdiği form, bu yarışta da iyi bir performans sergileme potansiyeline sahip.
Kara S Time.
sekiz numara, yarış öncesi form durumu, bu mesafede etkili olabileceğini gösteriyor.
First Pitch.
beş numara, son yarışlarında istikrarsız bir performans sergilemesine rağmen, önceki birinciliği dikkat çekici.
Just Licorice.
on iki numara, son beş yarışında sürekli olarak iyi dereceler elde etti. Bu da onun formda olduğunu gösteriyor.
Elda Larry.
sekiz numara, son yarışlarında sürekli olarak ilk üçte yer alması, onun bu mesafede güçlü bir rakip olduğunu kanıtlıyor.
Stormy Birthday.
altı numara, geçmişteki birinciliği, onun potansiyelini ortaya koyuyor. Ancak son yarışları daha tutarsız.
Vesuvio.
üç numara, son yarışlarında daha iyi performans göstermesi, onun bu yarışta sürpriz yapabileceğini gösteriyor.
Magni.
dokuz numara, son beş yarışında sürekli olarak iyi dereceler elde etti. Bu da onun formda olduğunu gösteriyor.